Yukarıdaki şekilde C köşesi E F kenarı boyunca katlandığında A köşesiyle çakıştığına göre X uzunluğu kaçtır diye sormuş. D C uzunluğu soruda bize on sekiz birim olarak verilmiş. D F uzunluğu X ise F C uzunluğu on sekiz eksi X olur. Ardından B C kenarı A D kenarı eşitliğinden A D kenarı buradan on iki birim olur. Ve katlama sonucunda F C uzunluğu A F uzunluğu eşit olur. Ve A F uzunluğu buradan on sekiz eksi X olur. Ardından Pisagor bağıntısını uyguladığımız zaman Pisagor bağıntısından x'in karesi artı on ikinin karesi eşittir on sekiz eksi x'in karesi ve açtığımız zaman x kare artı yüz kırk dört o da eşittir üç yüz yirmi dört eksi on sekiz x artı x kare, x kareler birbirini götürür. on sekiz x eşittir yüz seksen derece olur ve x yalnız bıraktığımız zaman x'in değeri buradan on birim olarak çıkar. Yukarıdaki şekilde B noktası A D kenarı boyunca katlandığında B üssü noktasına geldiğine göre x açısı kaç derecedir diye sormuş. Katlamalı sorularda açıortay oluşur. otuz derece verilmiş ve yüz seksen derece tamamladığı zaman her birine yetmiş beşer derece düşer. Ardından açıortay açılarını n olarak belirtelim ve katlama sonucunda B A D açısı iki n olur. Daha sonra A C uzunluğu B C uzunluğu eşitliğinden, yani ikizkenar üçgenin taban açıları eşitliğinden A B D açısı buradan üç n olur. Ve ardından A B D üçgenin açıları toplamı yüz seksen dereceden beş n artı yetmiş beş eşittir yüz seksen dereceden ve n'i yalnız bıraktığımız zaman n açısı buradan yirmi bir derece olarak çıkar. Ve soruda yirmi bir derece yazınca iki iç bir dış açı özelliği uyguladığımız zaman x'in değeri buradan yirmi bir ve yetmiş beşin toplamından buradan cevabımız doksan altı derece olarak çıkar.